Herkese merhaba. Bugün sizlere sekiz Haziran iki bin yirmi beş İstanbul Yarış Programı ile ilgili tahminlerimi sunacağım. Bu tip son dakika tahminleri kaçırmamak için abone olmayı ücretsiz bir şekilde ve bildirim açmayı unutmayın. E böylelikle kaçırmamış olursunuz. Normalde bu saatte, yani altılı ganyan başlamasına bu kadar kısa süre kala bir YouTube yayını olmaz. Çünkü e, hani ne kadar çok izlenilir, izlenilir olmaya bakıldığı için, yani buna odaklanıldığı için e, böyle şeyler yapılmaz ama bizim için çok da önemli değil. E, siz ne kadar istifade edebilirseniz, ne kadar e, faydalı olabilirse bu yayın, özellikle e, abone olanlar, işte bizi yakından takip edenler, tahminlerimize değer verenler ne kadar faydalanırsa bizim için o kadar önemli. Yoksa e, zaten o çok izlenilmeyi bugüne kadar e, mütemadiyen geçe, yani gerçekleştirdiğimiz için çok da problem değil. Geldik dördüncü koşuya, altılı ganyan ilk ayağına. Uzun aradan sonra katıldığı iki koşusunda kazanan Edgar, dinçlik yarışını sevdiği için çok iyi hazırlık durumuyla bugün de dişine uygun rakiplerinin yanında ve ideal pist ve mesafesinde kazanmaya çok yakın görünüyor. Ekonomik kuponlar için bank olarak önerdiğim isimdir. Normal şablonlarda ise sekiz numara Taşlı Ket'i de yanına yazalım. Çünkü ne zaman nasıl performans sergileyeceği belli olmaz. Bu da dinçlik yarışı gerçekleştirecek, ihmal edilmemeli. Geniş şablonlarda ise sentetik pistte daha iyi koşan ve idmanlarında da çok iyi görünen beş numaralı King Rüzgar ve de Akman Ekürisi'nin uzun aradan sonra katılan e, safkanlarının çok başarılı olduğunu defaatle belirttiğim yedi numaralı Song Rising'de e, ki yeterli hazırlığa sahip, ihmal edilmemeli geniş şablonlarda. Geldik ikinci aya. <clears throat> Burada on yedi numara Merak Sesi son koşusunda sert grupta otuz lira ganyan olmasına rağmen favori olarak önermiştim. O gün yakın farklarla dördüncülük elde ederek son derece başarılı performans sergiledi. Bu performansını bugünkü yarışına taşırsa zaten kazanan isim olur. Ancak kalabalık grupta böyle bir safkanı tek bırakmak çok riskli olacağı için ben rakiplerine de şans vereceğim. beş numaralı Festango uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışına yakın farklarla altıncılık elde ederken çok da zorlanmadı. Üstelik özellikle anne hattından potansiyeli çok yüksek pedigriye sahip olduğu için artan formuyla beş numara Festango kazanabilir. üç numara Aramit'i gerek orijiniyle gerek eşkalle ve gerekse iki koşusundaki performansıyla bu rakiplerin yanında her zaman söz sahibi olabilecek bir diğer isimdir. Ön planda tuttuğum daha sonra altı, on bir, on iki, dört, on, on altı diyorum. Yani burayı üç, altı, dokuz safkanla geçmeyi hedefliyorum diyebilirim. Geldik üçüncü aya. Sait Akson koşusunda normalde kum ve sentetik pist yarışlarındaki başarılarını bildiğimiz yedi numara Gökberk daha önce çimde de yarışıp foto önde geçti. Ancak uzun mesafe tecrübesi yok. Bunu da bugünkü gidişatlı tolere eder diye düşünüyorum. Çünkü grup içerisinde süratli bir safkan yok. Tempoyu kurduktan sonra üzerinde pres yapılmazsa bence yedi numara Gökberk çıktığı gibi bitirerek sürprizi gerçekleştirebilir. Sait Akson koşusunda bu yüzden favorimdir.
Daha sonra e, tempo aleyhine olsa da mesafe lehine olan ve gitgide formunu yükselten üç numara Brain Broster, on numara Lost King İzmir'den çok iyi durumda geliyor bu safkan. on üç numara Pro Sanjue e, bu safkan da kazandı ve son koşusunda yakın farklarla üçüncülük elde etti. Formunu koruyor. bir numara Albayrak e, çok iyi dereceyle ikincilik elde etti bu pist ve mesafede. Yani yedi, üç, on, on üç, bir ve e, evet bir. on bir dokuzu söylemiyorum. Onlar beşli ganyan şablonunda olacak. Dördüncüye geldiğimizde burada çok da fazla vaktinizi almamak için bir numara İnebolu ve beş numara Kapriz yeterli diyorum ve ayrımda yapmamanızı tavsiye ederim. Beşinciye geldiğimizde dokuz numaralı Nifatoro Tonks. Bu safkan son iki koşusunda farklı şartlar altında mücadele etmesine rağmen foto önde geçti. Aradan sonra yarışıyordu ve zaten yarış hayatı boyunca hep böyle araları var bu safkanın. Ancak artık belli bir istikrar yakalamış durumda. İdmanlarında çok iyi görünüyor. Bu rakiplerine zaten üstünlük sağlayabilen bir safkan. Bence bugün de yarışı kazanan isim olacaktır. Bu yüzden günün bankosu olarak öneriyorum. Geldik son ayağa. Son ayakta üç numara Bunnam son koşusunda yarış boyunca, düzlük boyunca kapanma sorunu yaşamasına rağmen sonlarda yapmış olduğu etkili ataklarla oldukça dikkat çekici bir dördüncülük elde etmişti. Trakus derecelerinde rakiplerine göre çok daha fazla hızlı bir sürate ulaştığını görüyoruz burada. Rakiplerine fark attığını görüyoruz. Eğer bugün lehine mesafede iyi yer tutarsa yarışı kazanan isim olur. Kısrak koşusunu kazanan isim olur. üç numaralı Bunnam. yirmi iki numaralı Visenya son koşusunda Jockey Özcan Yıldırım'ın karakteristik özelliğinden ötürü yarış boyunca dış kulvardan dolaştı ve rakiplerine oranla fazla efor sarf ettiği için beşincilikte yetindi. Bugün iç kulvardan yarışa başladığı için eğer Jockey'de safkanı çok geç çıkarmazsa iyi yer tutabilirse kazanan isim olabilir. on sekiz numara Shiny E, bu safkanda uzun mesafe lehine, e, orijin itibariyle çime de e, yapabilecek bir safkana benziyor. Dolayısıyla sürprizi gerçekleştirebilir. altı numara Gengar son birincinde artık zaten çok iyi duruma ulaştığını göstermişti. dört numara Cape Cut çimi de yapabilecek bir orijine sahip, çok formda. Daha sonra ise iki, e, on dokuz ve bir diyorum. Yani yarışın favorilerinde sonlarda şans veriyorum. E, İstanbul tahminlerim bu şekilde. Şablonları ganyan nokta com nokta tr'de görebilirsiniz. Bu tip yayınları dediğim gibi kaçırmamak için ücretsiz aşağıda abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü tahminleri kaçırabilirsiniz eğer bildirimleri açmazsanız. Destek olmak için de alta yorum yazmayı ve yayını beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.